Merhaba, bugünkü konumuz polen alerjisi olan kişilerde ilaçsız tedavi nasıl yapılır? Polen alerjiniz varsa burun yıkamanız çok önemlidir. Özellikle dış ortama çıkarken ve dış ortamdan geldiğinizde burnunuzu yıkayın. Dış giysileriniz ve iç giysileriniz farklı olsun ama evde yaşayan herkesin polen alerjisi olsun olmasın dış ve iç giysileri farklı olmalı ve dış giysiler mutlaka kapalı bir dolapta bulunmalı. Dışarıdan içeri giren kişi direkt banyoya gitmeli, mümkünse duş almalı, değilse açıkta kalan yerlerini suyla sıvazlamalı. Dışarıda gezerken şapka, eldiven kullanmak da faydalı. Evde HEPA filtreli elektrik, e, havalandırma sistemi iyi olur ama bunun yerine HEPA filtreli elektrik süpürgesi de kullanabilirsiniz. Polenlerin yaygın olduğu mevsimlerde havalandırma yapmayın. Yapacaksanız da gece geç saatte başlayın havalandırmaya ve güneş doğmadan üç saat önce havalandırmayı bırakın. Evdeki bitkilerinizi sabahları spreyle, suyla sulayın. Mutlaka dost alerjisi videolarımı izleyin. Peki dış ortamda ne önlem almalıyız? Dış aktivitelerimizi yağmurlu günlere saklamalıyız. Dış ortamda spor yapmamalıyız. Dış ortamda gezerken rüzgarı arkamıza almalıyız. Instagram'da yayınladığım İstanbul Polen takvimini de mutlaka incelemelisiniz. Ayrıca alerjili herkesin mutlaka günlük probiyotik kullanması gereklidir.